Merhaba sayın dinleyiciler. Sözü bestesi bana ait olan türkümün hikayesini anlatmak istiyorum. Yusuf ile Rukiye'nin hikayesi. Yusuf, adı gibi Yusuf peygamber güzelliğinde yakışıklı delikanlı. Rukiye adının anlamı gibi büyüleyici güzelliğe sahip bir kız. Hikaye odur ya. Anadolu'nun bir köyünde Yusuf isimli bir genç yaşarmış. Hayvancılıkla geçimlerini sağlarmış. Bir gün Yusuf hayvanları sulamak için dağdaki çeşmeye gider. Ama su kurumuştur. Dağın yükseğinde yayla gibi yerde bir su daha vardır. Hayvanlarını oraya çıkarır. Tam çeşmeye yaklaşırken bir at kişnemesi duyar. Bir bakar ki bembeyaz bir at ve üstünde güzel bir kız. Kapkara gözleri, hilal kaşları, ok gibi kirpikleri, sanki bir peri. O da hayvanlarını sulamaya gelmiş. Aslında babası otlatırmış hayvanları. Rahatsızlanınca mecbur kızı otlatmış o gün. Bu güzele vurulmuş delikanlı Yusuf. Kız da aynı duygularla içten içe tutulmuş delikanlıya. Kıza müsaade edip hayvanlarını sulamasını sağlamış. O günden sonra iki genç sevdalanmış birbirine. Adlarını dahi soramamışlar birbirlerine heyecandan. Yusuf her gün çeşmeye gelip akşama kadar kızı bekler olmuş. Kızın babası daha çok rahatsızlanınca evinin yakınlarında otlatırmış hayvanları. O yağız delikanlı da Rukiye'nin rüyalarına girer olmuş. Gel zaman git zaman Yusuf'a asker yolu görünmüş. Son bir ümit çeşmeye son kez kızı beklemeye gitmiş. Dertli dertli beklerken bir çoban gelmiş, anlatmış derdini. Beyaz atlı kızı anlattığını duyunca çoban anlamış Seyis Abdullah'ın atı olduğunu, güzel atlar yetiştirdiğinden namını duymuş, kızın adını bilmiyormuş. Askerde ordunun atlarına baktığı için Seyis diyorlarmış. Ee, güzel kız olunca isteyeni çok olur. Seyis Abdullah vermemiş kimseye. Daha doğrusu kızım kimi isterse ona vereceğim demiş. Sevdaya düşen Rukiye istememiş kimseyi. Yusuf çobana tarif et, nerede köy? Çoban şu üç dağın ardında demiş. Durur mu Yusuf? Atlamış atına, çıkmış yola. Uzun yolculuktan sonra varır köye.
Sorar Seyis Abdullah'ın evini. Köylüler herhalde atı rahatsızlandı da onun için soruyor deyip tarif etmişler. Evin yanında küçük bir gül bahçesi varmış. Bülbüller ötüyormuş. Kız da gül şerbeti için sepete gül topluyormuş. Seslenmiş, Seyis Abdullah'ın evi burası mı diye. Kız döner bakar ki adını dahi bilmediği rüyalarına giren genç. Yusuf kızın yanına gelir, gerisini dinleyelim nasıl tanışmışlar. Güle bak yar güle güle, güle bak yar güle güle, bülbül konmuş güle, sohbet eder gül ile, güle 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 güle, sohbet eder gül ile, güle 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 güle. Doldurmuş yar sepetini, gül ile güle güle. Dedi yaradın ne? Dedim Yusuf. Dedim senin adın ne? Dedi Rukiye. Dedim ben gidiyorum askere. Dedi git güle güle. Dedim bir gül ver hele. Dedi güller solar. Dedim sen koksun yeter. Dedi benim kokum olmaz. Dedim neden olmaz? Dedi gönlümde bir yiğit var. Boynum bükük sordum, kimdir o yiğit? Dedi bak gözlerine, Sarıldı yar boynuma, dedi sakla mendilini, gelene kadar beklerim seni.